Değerli Manisa TV izleyenleri, Sağlıklı Günler programıyla tekrar karşınızdayız. Evet, her hafta olduğu gibi bugün de güzel bir konuyu konuşacağız. Medikal estetikten ve saç ekiminden bahsedeceğiz. En çok saç ekimini konuşacağız. Biliyorsunuz son günlerde en çok merak edilen konulardan bir tanesi hem erkeklerin hem de kadınların ilgi odağı oldu aynı zamanda. Tabii konunun uzmanı yanımızda medikal estetik hekimi Doktor Çağatay Vural bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Hocam geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim öncelikle.
Ben teşekkür ederim. Böyle keyifli bir ortama zevkle geldik.
Çok sağ olun. Evet, bugün saç ekimini konuşacağız hocam. Çok merak ediliyor saç ekimi aslında. Son dönemlerde insanlar daha çok yani ilgi odağı oldu demek istiyorum. Çünkü insanlarımız öncesinde böyle bir yöntemin olduğunu bilmiyordu. Artık teknoloji ilerledi, bilim ilerledi ve sağlık sistemi de ilerlediği için aslında çok değişik yöntemler ortaya çıkmaya başladı hocam.
Evet,
Bir FUE sistemi var ama siz bir saç ekimini tanımını yapabilirseniz hocam çok sevinirim.
harika. 2000'li yıllardan önce ense bölgesinden küçük bir donör alandan çıkarılan flap dediğimiz yapıların tek tek kökleri ayrıştırarak yapılan işlemlerle başladı.
Hı hı. Hı hı.
O zaman FUT dediğimiz bir isimlendirme yapılıyordu. 2000'li yılların başında özellikle 2002-2003 ile yöntem biraz daha nasıl iyi hale, konforlu hale gelir diye araştırırken evet, tek tek alma işlemi dediğimiz FUE yöntemi üzerine çalışıldı ve Türkiye'de de gerçekten 2004 ve 2005 ile birlikte çok yoğun bir şekilde FUE yöntemi ön plana çıkmaya başladı.
Hı hı.
Türkiye'de bu anlamda yine 2003'te Sağlık Bakanlığı'nın özel bir yönetmeliğiyle çıkan bir eğitim programı Türkiye'nin saç ekiminde dünyanın en iyileri arasına girmesine çok büyük vesile oldu.
Şu an Türkiye olarak bu şekildeyiz.
Gerçekten en iyilerden biriyiz.
Çok iyi.
Yani en iyisi demek ayrı bir güzel olay ama en iyilerden biriyiz.
Tabii.
Bu konuda da dünyada bir nasıl diyeyim rekabet gerçekten çok yoğun. Bunlarla ilgili kısa bilgiler tabii ki yine vereceğim.
Hı hı. Hı hı.
FUE dediğimiz yöntemde ense bölgesindeki saçlar tek tek alınıyor. Alınan bu yapıya greft deniyor.
Evet.
Bir grefte tekli saçlar olduğu gibi üçlü beşli saçlar da olabilir.
Evet.
Bu kişinin saç yapısıyla ilgili bir durum. FUT yöntemine göre en büyük avantajı nedir?
Diğerinde kesi olduğu için bunda kesi yok. Dikiş atılmadığı için uzun yıllar sonra da alınan yerlerde doğru bir teknikle alınmışsa hiçbir iz kalmadan güzel bir iyileşme oluyor.
Hı hı. O zaman acısız bir tedavi yöntemi oluyor mu hocam?
Göreceli olarak tabii lokal anesteziyle yapılıyor bu işlem.
Hı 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 hı. Genel anesteziye gerek yok.
Genel anestezi değil, hayır. Lokal anesteziyle bazen çok hafif sedasyon ama ona bile gerek yok. Çok küçük özel iğnelerle yapıldığı için ağrı yok denecek kadar az. Burada tabii insanların iğne fobisi bazen oluyor mu? Oluyor ama doğruyu güzel bir şekilde anlatınca aa bu muymuş? Hastalarımızın hep tepkisi bu şekildedir. Aa bu muymuş? Bu kadar mı?
Yani tahminim dövme yaptırmaktan daha az bir hissiyat veriyordur.
Kesinlikle, kesinlikle bu sektörü bildiğim için diyorum, dövmeden çok daha rahat bir uygulama.
Hı hı. Evet, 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 evet. Çünkü dövme de çok acı gerektiren, acı içinde yapılan bir sistem. Çünkü defalarca onda iğneler giriyor ama bu iğne sistemi daha farklı dediniz hocam.
Tabii dövmede de lokal anestezi bazen sadece kremle yapılabiliyor.
Olmuyor. Evet.
Enjeksiyon çok yapılmadığı için evet birazcık hassas oluyor.
Ya da hiç yapılmıyor. Haklısınız hocam. Peki FUE yöntemi saç ekimi biraz özetledik ama bu greft dediğimiz yani birkaç seansta zannedersem işlem gerçekleşiyor ama bir seansta en fazla kaç tane greft alınabiliyor hocam?
Evet. Burada şimdi hasta bize geldiğinde bir planlamayla gidiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle hastanın beklentisi nedir?
Hı hı.
Hastanın durumu nedir? Açıklık alanımız nasıl? Donör alanı dediğimiz ense bölgesi ve kulaküstü bölgelerdeki saç yapısı nasıl? Bunlara öncelikle güzel bir analiz yapılıyor.
Hı hı.
Gerekli bazı kan tahlilleri isteniyor. Onun sonucunda da eğer uygunsa saç ekimine plan yapılıyor, karar veriliyor.
Peki hocam tetkikler nasıl yapılıyor? Yani kişi geldi, ben aslında biraz içerik sordum ama aslında öncesini bir sorayım ben size.
Evet, yok.
Kadın veya erkek size geldi ve saç ektirmek istediğini söyledi. Siz öncelikle bir bakıyorsunuz uygun olup olmadığına göre mi saç ekimi oluyor yoksa herkese yapılabiliyor mu saç ekimi?
Tabii ki. Yok. Şimdi mutlaka bu işlem her ne kadar keyfe keder, kozmetik amaçlı bir işlem olsa da kişinin sağlığını ilgilendiren bir durum. O yüzden sağlığı için bu işlem yapılabilir mi? Buna karar vermek gerekiyor. Lokal anesteziyle yapıyoruz. Evet, çok güvenli bir işlem. Ama buna rağmen bütün ihtimalleri düşünüp hekim olarak, o yüzden bunu ısrarla hep söylüyoruz.
Evet.
Bu işlemi başından sonuna kadar hekim olarak uyguluyoruz. Hastamızı sağlıklı bir şekilde planlamasını yapmak istiyoruz. Normalde aktif bir hastalığı yok ise bazı kronik hastalıklarda, işte kalp problemi olanlarda, insülin kullanan diyabetlerde biraz daha tabii ki dikkatli olduğumuz gibi çoğu zaman yapmıyoruz dahi. Sağlığını risk etmemek adına.
Evet.
Cilt durumu uygun ise, bu çok önemli. Bazı kas hastalıklarında uygulama yapılmaz, bazı cilt hastalıklarında uygulama yapılmaz. Yapılsa da tutmadığı için kişi memnun olmaz. O yüzden baştan çok iyi bunun analizini yapmamız gerekiyor.
Tabii. Örneğin hocam başlarda çok özür dilerim lafınızı kestim ama bir sedef hastalığı olabiliyor, egzama olabiliyor deride.
Bunların takibini çok iyi yapmak gerekiyor.
Yani evet. Hı hı.
Gerekiyorsa dermatolojiyle birlikte takibini yapıyoruz bunların.
Hı.
Ve kan hastalıkları açısından da kan tahlilini mutlaka istiyoruz. Bulaşıcı hastalıklardan tutun diğer hastalıklara kadar çok güvenli bir şekilde yapılması gerekiyor. Bunları çok iyi takip ettikten sonra hasta zaten çok rahat oluyor uygulamada. Bunlar önemli.
Haklısınız.
Bu işin bir yanı, diğer yanı da kişinin beklentisi. Şimdi alan büyüktür. Dökülmüş alan gerçekten çok fazladır. Ekeceğimiz greft sayısı yeterli gelmeyecektir. Bu onu mutsuz edebilir. Ya da ikiye bölünebilir.
Hı hı.
Önce bir bölge sonra diğer bölge gibi.
Evet.
Bunları çok iyi planlamak gerekiyor. Kişi farklı beklentilerle geldiğinde eğer bunu çok iyi anlayamazsak evet sonrasında mutsuz olabiliyor. O yüzden bütün ihtimalleri kişiyle çok güzel planlarsanız sonuçta da hastalar çok mutlu oluyor.
Ne güzel. Peki hocam kadın mı erkek mi daha çok diye sormak istiyorum ben size gelen talepte.
Şöyle, tabii ki günümüzde erkekler çok daha fazla. Bunun da aslında sebebine gelirsek o zaman şöyle yaklaşmak lazım. Bir hastaya biz direkt hadi gelin saç ekelim diye yaklaşmıyoruz. Şimdi bir saç dökülmesinin sebeplerine gitmemiz gerekiyor. Kişi evet ekim diye geliyor, bazen ekim yapmıyoruz, güçlendirme tedavileri yapıyoruz. Günümüzde erkek ve kadın tipi diye iki farklı saç dökülmesi ana başlıkta yaklaşıyoruz.
Evet.
Bunlar arasında da erkek tipi dökülmede özellikle evet hormonal reaksiyonlar ön planda.
Yaş.
Genetik faktörler ve hormonal planlar. Serbest testosteron dediğimiz erkeklik hormonu aslında erkekte de var, kadında da var. Her ikisinde de fazla olduğunda özellikle ön bölgeden tepeye doğru dökülmeyi, incelmeyi belirgin yapıyor. Kadınlardaki polikistik over hastalığı, bazı hormonal problemler bunu etkiliyor.
Evet.
Demir eksiklikleri, çinko eksiklikleri bunları etkiliyor.
Hı hı.
Ortak yapıda stres, yani günümüzün en büyük problemi diyoruz. Birçok hastalığa sebebiyet verdiği gibi gerçekten saç dökülmesini de olumsuz etkiliyor.
Tabii.
Travma özellikle hem ruhsal travma olduğu gibi saçlara yanlış bakımlar, çok sık fön çekimi, fırçayla çok fazla model vermeye çalışmak, o fiziksel travmada dökülmeyi etkiliyor.
Hı hı. Evet.
Özellikle günümüzde saç dökülme tedavisinde sadece erkekler değil, güçlendirme anlamında kadınların da ihtiyacı çok artıyor. Bu saç bakımından ya da saça bone kullananlarda çok sıkı bağlıyorlar ise o da saç dökülmesini olumsuz etkiliyor maalesef.
Hı hı. Boyalar da hocam çok etkiliyor zannedersem. Saç boyaları.
Kesinlikle.
Yani kadınlar çok fazla kullanıyor çünkü.
Çok sık yapıldığında orada çünkü hem kimyasal hem de ısıya maruziyet bırakmak dökülmeyi olumsuz etkiliyor.
Evet. Tabii. Doğru.
Kadın tipi dökülme de bir de ekstradan farklı hormonal yapılarla olduğu için sadece üst bölge değil de yanlarda da dökülmeler oluyor.
Evet.
İşte burada tedavi biraz değişiyor. Kadın tipi dökülmede saç ekimi yapamıyoruz. Erkek tipi dökülmede saç ekimi yapabiliyoruz. Bu çok çok önemli.
Güçlendirme tedavilerinde de baktık hastamızın incelmeleri, dökülmeleri var ama saç ekimi için henüz erken. O zaman diyoruz ki önce güçlendirme tedavisi planlayalım. Bunun için yine analizlerimizi, kan tahlillerini istiyoruz, sonuçlarına bakıyoruz. Ona göre gerek mezoterapi, gerek PRP ya da kök hücre tedavileri günümüzde çok yoğun. Buna CGF, fibrosel ya da diğerleri diyebileceğimiz birçok isim var. Bunun tedavisi dökülmeyi gerçekten büyük oranda azaltabiliyor.
Mutlaka. O zaman hocam kadınlara saç ekimi değil ama saç güçlendirme
Yok, kadınlarda da saç ekimi yapılabilir ama kadınlarda erkek tipi saç dökülmesi var ise saç ekimi yapılabilir.
Evet. Maalesef. Anladım.
Kadın tipi saç dökülmesi varsa yapamayız.
Yapamayız. Güçlendirici kullanıyoruz onun için.
Evet.
Tamam. Peki başladık hocam. Bir saç ekimi sistemi yapıldı. Kişiye tedavisi başlandı. Seans süreleri nasıl? O sırada tedavi sistemi yani nasıl işliyor?
Evet.
Yönteminiz nedir tam olarak?
Şimdi dediğim gibi bir tarafta saç güçlendirme tedavisi, bir tarafta saç ekimi tedavisi.
Evet.
İşin saç ekimi kısmında uygulama lokal anesteziyle yapılıyor.
Hı hı.
Hasta her şeyimiz hazır diyelim. Önce lokal anesteziyle yapılıyor.
Evet.
İlk 2-3 saati alımla geçiyor işlemin. Uyuşturulma işlemlerini yaptırdıktan sonra ense bölgesinden, kulaküstü bölgeden greftler tek tek alınıyor. Greftler alındıktan sonra örneğin ön bölge ekimi yapılacak. Önce oranın şekillendirilmesi, ön hat çizgilendirmeler yapılıyor.
Hı hı.
Buralar çok önemli, yine detaylı anlatacağım.
Tabii.
Ondan sonra kısa bir yemek arası, çünkü hasta uyanık, onda bir sıkıntı yok. Bir 15-20 dakika bir yemek arası verdikten sonra da ekim kısmına geçiyor.
Çünkü çok uzun süren bir <clears throat> işlem hocam yani.
Evet, uygulama alanın büyüklüğüne göre 4, 6, 8 saate kadar uzayabilir.
Hı hı.
8 saati geçirmek istemeyiz çünkü o greftlerin belli bir yaşam ömrü var.
Hı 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 hı.
O yüzden belli bir sürede bitirmemiz gerekiyor.
Tek seansta bitiyor mu hocam?
Alanın büyüklüğü işte burada.
Alanın büyüklüğüne.
Şimdi bir seansta sağlıklı bir bireyde donör alanı da iyi ise 2500 ile 3500 arası greft, bu çok nadiren 4000'lere çıkabilir ama 2500-3000 arası greft rahatlıkla alınabilir sağlıklı bir şekilde.
Evet. Hı hı.
Niye sağlıklı diyorum? Çünkü aldığımız yerde de herhangi bir travmaya bağlı iz kalmasın, bir boşluk oluşmasın.
Doğru.
Alacağımız yerden çünkü saç çıkmayacak bir daha. Seyrelterek almaya çalışıyoruz. Birkaç ay sonra alınan yerde neredeyse hiç iz kalmadan, nereden alındığı belli olmadan güzel iyileşmeler olur. Biz bir avuç içi büyüklüğündeki alanı evet 2500, 3000, 3500 grefle güzel bir şekilde doldurabiliriz.
6 ay sonra hastanın saçlar çıkar, çok mutludur. Kalan yerler var ise eğer alan genişse, donör alanında uygunsa ikinci bir seans planlanabilir. Bazen bu süreler değişebiliyor, hastadan hastaya değişebiliyor. Ama genel konsepte diğer saçların çıkmasını bekledikten sonra eksikleri tamamlamak çok daha, nasıl diyeyim, sağlıklı ve keyifli oluyor sonuçlar açısından.
Kesinlikle mutlaka. Peki hocam en çok erkeklerde şu alın bölgesi çok açık olabiliyor. Yani bunlar tabii hem genetik faktörler de çok etkili. Kişinin işte yaşam biçimi de çok etkili. Dediğiniz gibi stres çok etkili. Çünkü günlük hayatımızda stres altındayız her zaman. Bunlar da kişinin saç dökülmesine sağlayabiliyor ama şimdi erkeklerde bazı bölgeler var. <clears throat> Mesela şu tepede bir azalma başlıyor. Direkt böyle ilerleyen yaşlarda özellikle tam böyle kafanın üst kısmında bir açılmalar başlıyor. Mesela müdahale ettiğiniz yer önemli mi yoksa hiç fark etmiyor mu hocam?
Mutlaka önemli. Bu bölgeyi tespit ederken zaten kişi bizden bir taleple geliyor.
Evet.
Diyor ki ön bölgenin daha iyi olmasını istiyorum ya da tepe bölgemin daha iyi olmasını istiyorum diyor. Bu önemli. Yalnız burada şu çok küçük önemli bir istisna ya da önemli bir nüans var. Ön çizgiyi oluşturmak. Az önce söyledim ya.
Evet.
İşte burada tabii ki tecrübe çok çok önemli. Bir, iki, hekim olarak da cildin yapısını, saçların yapısını çok iyi bildiğimiz için oraya açacağımız kanallar doğal bir sonuç için çok çok önem arz ediyor.
Hı hı.
Günümüzde de bu konuda çok büyük sıkıntılar var. Tabii ki legalite, illegalite açısından maalesef ki hekim olmayan kişi ya da grupların uygulamasından dolayı o kadar nahoş, kötü sonuçlarla görüyoruz ki.
Evet.
Bu yüzden hastalarımıza biz sadece kozmetik açıdan değil de sağlık açısından da doğru yaklaşmamız gerekiyor.
Tabii.
Neye dikkat ediyoruz? Hastayla bunu çok iyi konuşuyoruz. Hasta bize çoğu zaman fotoğraflarını gösteriyor. Ama 10 yıl ama 15 yıl önceki fotoğrafı. Burada tabii şu anki saç dökülmesi, yüz yapısı ne duruma gelmiş?
Hı hı.
10 yıl öncekiyle şu anki yüz yapısı aynı değil.
Tabii.
Ona göre doğru bir, doğal bir saç çizgisi oluşturmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bunun için çok uğraşıyoruz. Hastayla hemfikir olmuş isek tamam diyoruz.
Hı hı.
Bundan sonra nasıl yapılabilir? Burada tabii ki bu sefer değişik teknikler giriyor. O doğallığı verebilmek için günümüzde çok değişik isimlendirmeler var. İşte safir uçlu ekim mi, DHA ya da implanter ekim mi, kalemle ekim, değişik değişik isimlendirmeler var.
Evet.
Bunlar tamamen kişinin saç ve cilt yapısına bağlı bizim uygulayacağımız teknik detaylar.
En iyi sonucu nasıl alacağız? Tabii ki cildin yapısına göre birlikte karar veriyoruz hastalarımızla.
Tabii mutlaka.
Bu önemli.
Ama hocam işte burada sizin bilginiz de çok önemli. Yani sizinle reklam arasında da konuştuk. Bu işlemi yaptırmak için o kadar kötü yerlere gidiliyor ki maalesef. Tavsiyeler üzerine olsun gerek. Gerek bir yerde reklamını görüyor internette. Hiç araştırmadan, hiç bilmeden kişi gidip yanlış bir tedavi görebiliyor maalesef. Daha ucuz olsun diye.
Evet, bu konuda şunu, yani tam yeri geldi. Çok güzel bir noktaya temas ettiniz.
Hı hı.
Şunu hep söylüyoruz hastalarımıza. Bakın bu kozmetik amaçlı bir tedavi.
Evet.
Saç ekmesek ne olur? Hiçbir şey olmaz.
Tabii.
Ama sağlığınızla ne olur dikkat edin diyoruz. O yüzden şöyle bir şey yok. Ya gittim de bir hastane doktor kontrolünde ekim. Hayır, böyle bir şey yok. Uygulama doktor tarafından yapılır. Ya da işte maalesef farklı merkez isimleriyle saç ekimi yapıyoruz. Saç ekimi uzmanıyız. Hayır. Yani şunu mutlaka sorun diyoruz. Ekiminizi yapan kişi doktor mu?
Evet.
Yani bunu sorgulamanız çok doğal. Sorabilirsiniz de gerekirse Sağlık Müdürlüğü'ne sorabilirsiniz.
Ya da o merkez Sağlık Bakanlığı'na mı bağlı? Bir izni var mı?
Evet, bu uygulama doktor tarafından yapıldığı için yapan kişiler mutlaka Sağlık Bakanlığı bilgisinde var.
Evet.
Sağlık müdürlüklerine bunları rahatlıkla sorabilirler. Güvenli bir şekilde. Hastaneye bile gittiklerinde bu konuda uyarıyoruz. Uygulamanız mutlaka doktor tarafından yapılmalı.
Tabii.
Çünkü farklı klinik ismiyle göz boyamayla yapılıyor maalesef. Bu konuda hastalarımızı uyarıyoruz. Bu anlamda gerçekten biz 2010'lu yılların başında sağlık turizmi açısından dünyanın en iyi grubuyduk. Yani biz derken Türkiye olarak söylüyorum.
Evet, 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 evet.
Gerçekten hem Avrupa hem Amerika birçok yerden çok daha özel gelirlerdi. Şu an sayı belki çok arttı ama burada da şöyle bir denetimsizlik ortaya çıktı. Gerçekten kötü bir şekilde farklı mecralarda hekim olmayan insanların yaptığı ekimler ve Türkiye'nin adını maalesef bu kötüye çıkarıyor.
Hı hı. Evet.
Bu konuda biz bakanlıkla görüşmelerimizde ısrarla denetimler açısından taleplerimiz oluyor. İnşallah bu konuda çok daha iyi yol alacağımızı düşünüyorum.
İnşallah hocam, inşallah. Yani çok önemli çünkü her güzellik uzmanıyım diyen, işte her bu konuda eğitim alan bu işe kalkışıyor ve yanlış sonuçlar doğuruyor maalesef. Ama bir doktor, bir hekim gözetiminde yapılması çok daha farklı oluyor ve tabii,
Bu bir ekip işi, aynen öyle. Yani ekibimizde bizim hemşire, paramedik, ATT arkadaşlarımız var. Sağlıklı bir ortamda mutlaka yapılmalı.
tabii hijyen,
Bütün güvenlik önlemlerini alarak yapılmalı.
hele ki pandemi koşullarında çok çok daha önemli.
O da ayrı bir tabii çok daha önem arz ediyor.
Evet, tabii,
Bunlara dikkat ederseniz hastalar gerçekten ömür boyu, biz hep şey diyoruz hastalarımızla biz ömür boyu birlikteyiz zaten.
doğru.
Yani benim işte 2004-2005'lerde yaptığım ekimdeki hastalarımla şu an hala görüşüyoruz.
Ay ne güzel. Bu çok önemli bir şey hocam.
Yani o yüzden bir kere görmeyeceksiniz o insanı.
Tabii,
O yüzden onun sağlığı gerçekten bu işlemler için çok önemli.
doğru. Kesinlikle.
Ve aynı zamanda onun takibini de yapıyorsunuz hastanın.
Kesinlikle.
Peki hocam saç ekimini kimler uygulayabiliyor? Konuştuk ama uygulama aşamalarından biraz bahsedelim. Yani bir özet geçtik.
Evet.
Bir de şeyi sormak istiyorum hocam. Bir yaş sınırınız var mı?
Şöyle, yani sosyal endikasyonlar dışında genelde tabii ki Türkiye ortalamasına baktığınızda 25'ten sonra başlıyor yavaş yavaş ekimler.
Evet.
25 yaşından altında ektiğimiz çok nadirdir. Bazen çok ekstra dökülmeler oluyor. O zaman yapılabiliyor. Ama genel olarak 25 yaş üstü, evet. Üst sınırdaki olay, hani benim şöyle bir geriye doğru düşündüğümde evet 74-76 yaşlarında ekim yaptığım hastalarım da var. Ama çok nadir. Genelde işte 45, 50, 55'li yaşlara kadar çok yoğun ekimler yapılıyor. Daha üst sınırlarda evet yapılırken sağlığı için uygun mu? Saç yapısı uygun mu? Onlara bakıyoruz.
Tabii. Tabii.
Onlar çok çok önemli. Hep diyorum önce sağlıkları. Bizim için o geçerli. İşlemin genellendirmesinde dediğim gibi en önemli ayak greflerin sağlıklı bir şekilde alınması.
Hocam çok özür dilerim. Uygulama aşamasına geleceğiz ama kısa bir reklam aramız olacak.
Okey.
Değerli izleyenlerimizi biraz bekleteceğiz. Çok kısa bir molanın ardından tekrar birlikteyiz değerli izleyenler.